Efendim, Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için yaz aylarına uygun çok nefis bir tarifimiz var. Kabak yemeği hazırlayacağız. Bir diğer ismiyle kabak çitmesi deniyor. Neden çitme deniyor bilmiyorum ama bir diğer ismi kabak çitmesi. Çok güzel bir tarif. Buyurun malzemelerle tarifimize geçelim. Bugün kullanacağımız malzemeler tuz, karabiber, pul biber. 1 kilo taze kabağımız var. Gördüğünüz gibi bu şekilde küçük küçüklerinden seçtim. Dolmalık Antep biberi, domates, üzeri için bir tutam doğramış maydanoz, 1,5 yemek kaşığı salça ve zeytinyağımız var. Bütün malzemeler bunlar. Hem pratik hem de çok hafif bir yemek. Buyurun başlıyoruz. 2 adet soğanımızı yemeklik doğrayarak başlıyoruz. 2 adet soğanımızı doğradık. Ocağımızı yakalım ve soğanları kavurmaya başlayalım. Ocağımızı yaktık ve tenceremizi ocağın üzerine aldık. Yarım su bardağı zeytinyağımızı ekliyoruz. Yemeklik doğradığımız soğanları tencereye ekliyoruz. Soğanlar yavaş yavaş burada kavrulacak. Biz de diğer taraftan malzemeleri yavaş yavaş doğrayalım. Kabakları doğrayacağız. Bu şekilde bir tane aparatımız var. Normalde bunu genelde patates doğrarken kullanıyoruz. Bunun için de kullanabiliriz. Önce baş kısmını aldım. Bu şekilde. Soğan yeterince kavruldu. Bu aşamada baharatları ekleyeceğiz. Önce salçamızı ekliyoruz. 1,5 yemek kaşığı salçamızı ekledik. Sırada pul biberimiz var. Bu kullandığım kaşık biraz küçük. Çay kaşığıyla tatlı kaşığın ortası olduğu için iki tanesini bir tatlı kaşığı sayıyorum. 3 tatlı kaşığı pul biber ekledim. Karabiberi şu an eklemeyeceğiz. Karabiberi en son yemek tabaktayken ekleyeceğiz. Salça, pul biber, yağ ve soğanı güzelce karıştıralım. Evet, sırada kabak var. Kabakları ekleyeceğiz. Doğradığımız kabakları ekliyoruz. Güzelce karıştıracağız. Bu aşamada ocağı biraz kısacağız. Orta ateş yapıyoruz. Sırada domates ve biber var. Bunları da doğrayıp çiğden ekleyeceğiz. Kavurmuyoruz. 3 tane dolmalık Antep biberinin tohumlarını aldım. Bu şekilde 3'e böldüm ve doğruyorum. Sırada domatesler var. Baş kısımlarını alıp doğrayacağız. Bunları da yemeklik doğrayacağım. Küçük küçük kuşbaşı. Biz malzemeleri doğrayana kadar kabaklar 3-5 dakika burada salçayla beraber kavruldu. Artık diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Şu ana kadar su kullanmadık. Kullanmaya düşünmüyoruz. Önce biberimizi ekleyeceğiz. Bu şekilde kabakların üzerine biberleri ekliyoruz. Ve sırada domates var. Domatesleri de ekliyoruz. Domatesleri de tencereye yaydık.
Son olarak sarımsağımız var. Sarımsakları da bu şekilde en üst kata yerleştirdik. Şu an tamamdır. Tencerenin kapağını kapattım. Ocağımız orta ateşte. Yavaş yavaş yemeğimizi pişireceğiz. Ortalama yarım saatte 45 dakika arasında sürüyor. Kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Neredeyse tuzunu atmayı unutuyorduk. Son dakika aklıma geldi. Tuzunu da ekleyelim. Toplamda 1,5 tatlı kaşığı da tuz ekledik. Tekrar kapağını kapattık. Devam. Şu an tam tamına 20 dakika oldu. 20 dakikadır kısık ateşte yemeğimiz pişiyor. Hafiften sulanmış. Şöyle göstereceğim. Evet. Kendi suyuyla hiç su koymadık. Şöyle çok hafiften karıştıracağız. Yavaş yavaş pişmeye devam ediyor. Mis gibi kokuyor, mis. Şöyle çok hafiften karıştırdık. Kısık ateşte pişirmeye devam. Tekrar kapağını kapattım. Devam ediyoruz. Şu an yarım saati geride bıraktık. Tekrar kontrol edeceğiz. Yemeğimiz biraz daha sulanmış gözüküyor. Çünkü domatesler piştikçe suyunu biraz biraz bırakıyor. Aslında biraz su ilavesi yaparsak daha iyi olacak. Şöyle hafiften hafiften karıştıracağız. Dibine tutmasın diye çok az su ekleyeceğim. Aslında pişmesine çok az kalmış ama biz yine de birazcık ekleyelim. Sıcak su kullanıyorum. Bir su bardağı su ekliyoruz. Tekrar hafiften karıştırdım. 10 dakika daha pişirirsek bizim için yeterli. 50 dakikayı geride bıraktık. Artık yemeğimiz hazır sayılır. Az önce küçük bir kontrol yaptım. Kabaklar çok şahane pişmişti. Şöyle tekrardan bakacağız. Gördüğünüz gibi fazla suyu da gitmiş. Tam da istediğimiz kıvamda. Tekrar hafiften karıştırdık. Ocağımızı kapatıyoruz. Yemeğimizi servis yapacağız. Şu an kıvamı harika. Tabağımıza güzel bir porsiyon alalım. Biraz da sosundan. Ve tamamdır. Üzerine maydanoz ve biraz da karabiber. Efendim yemeğimiz hazır. Yapıp deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Çok güzel duruyor. Yanına şöyle güzel bir peynirli makarna veyahut yanına güzel bir bulgur pilavı, güzel bir soğuk ayran, topak Antep biberi hep çok yakışıyor. Önce şöyle bir sade tadına bakacağım. Müsaadenizle. Bismillah.
Pamuk gibi olmuş. Biberimiz varmış. Şöyle Antep biberi olmazsa olmazlarımızdan yazın günü. Yaz aylarında gerçekten çok güzel oluyor. Böyle kıtır kıtır bir parça ekmek. Şöyle ekmeğimizi banacağız. Tadı bu şekilde çıkıyor. Çok az suyu var. Çok güzel olmuş. Acısı, tuzu, tadı gayet yerinde. Hafif bir lezzet. İnşallah sizler de bu güzel tarifi denersiniz. Bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.